Komedi zor bir iş. Ağlama daha büyük bir ortak payda. Hepimiz çok aynı şeylere ağlayıp üzülebiliyoruz ama gülme mevzusuna iş gelince herkesin algısı, güldüğü şeyler, espri anlayışı hep birbirinden çok farklı oluyor. O yüzden aslında komedi yapmak biraz daha zor.
BKM'nin belli bir mizah konusunda da, yani mizahta sinema açısından da belli bir çizgisi var. Yine o çizgi, yani o çıtanın altında kalmayacağını düşünüyorum açıkçası. İyi bir film izleyeceğimizi düşünüyorum. Eğlenmeye geldik. Evet, yoğun bizim zaten.
Bir de yani filmle ilgili çok tüyolar aldık biz.
Evet.
Bir yazar arkadaşı bizim ekipte zaten. Giray.
Evet.
Evet, tanıyoruz. Çok sevdiğimiz bir arkadaşımız.
Evet, Giray yazar ekibinden.
Arabayla az önce beraber geldik onunla. Bu biraz böyle bahsetti.
Yolda anlattı mı?
Biraz evet.
O yüzden şey <laughs>
Tabii o övüyor filmini.
Aslında izleyince belli olacak ama.
<laughs> Ya ben Giray da gerçekten çok hem iyi bir aktör hem de aynı zamanda iyi bir senarist.
Yine güzel şeyler bekliyoruz.
Ben filmin karşılığını bulacağını düşünüyorum açıkçası.
yani ilkini aratmayacak bence.
Evet.
Özlemişiz böyle bir kalabalık görmeyi. Çok büyük emeklerle çektik. Çok gönlümüzü koyarak çektik. İlk film sevildiği için ikinci filmde insanların gönlünde bir yer bulsun diye umarak çektik. Çok heyecanlıyız. Ben çok da uzatmak istemiyorum. Çünkü bu filmi hep birlikte yaptık. Sırayla herkesten bir şey alırız diye düşünüyorum. Hocam Onur Bilgetay
Yönetmenimizin söylemek istediği bir şeyler vardır diye düşünüyorum mutlaka.
galiba.
Valla bu dönemde özellikle seyircilerin istemesiyle çıkma kararı alınan bir film. Yani bütün herkesin çok istediğini, sevdiğini bildiğimiz bir film. Biz de elimizden geleni yaptık. İlk filmi sevenlerin bunu da mutlaka seveceğini düşünüyorum. 3 Aralık'ta herkesi sinema salonlarına davet ediyoruz.
Eminim ki herkes evine çok memnun dönecek filmi izledikten sonra. Ben bunu söyleyeyim yeter. İnşallah. Buyurun hocam. Bir de izleyiciydim, evet. Sonra sinir oldum, ikinciye girdim. Ben nasıl bunda yokum diye. Sonra ben bunda niye yokum diye ikinciye girdim. Sağ olsunlar, o kadar güzel bir dünya kurdu ki hem yazarımız hem yönetmenimiz hem de yapım firmamız. Ben sadece kıyafetimi giyip laflarımı söyledim. İnşallah güzel dönüş olacak. Bakalım.
Peki sizler memnun musunuz Hakan Bey'den?
Çok.
Çok.
Birlikte çok.
Abi bu kadar kalabalıkta sorarsan memnunuz derler yani. Beni sevdin mi Onur?
Çok sevdim.
Eyvallah.
Ya ilk filmimizdeki ailemize çok güzel bir değer kattığımızı düşünüyorum.
Eyvallah.
Ali abi olsun, Hakan abi olsun, burada şu anda olmayan Nezaket olsun. Çok güzel bir kadromuz oldu. Sizler sevdikçe biz de böyle filmler yapmaya devam edeceğiz inşallah.
Eyvallah.
Yani söyleyeceğimiz her şeyi söyledik şu zamana kadar. Yani buluştuk, sizinle buluştuk, hep beraber buluştuk. Biraz birlikte yaptığımız bir iş oldu. Seyirciyle birlikte oldu. Çünkü onların baskısı sonucu biraz yazıldı. <laughs> Ve biz öyle sete çıktık. Çok büyük bir aşkla, çok büyük bir sevgiyle. Güzel buluşma oldu şu anda ya. Mutluyuz, hepimiz çok mutluyuz. Bir de Atabeyoğlu ailesi, yani hep beraber burada şimdi tam olduk. Şimdi daha güzel olduk.
Şekilde görüldüğü gibi.
Tamamız.
Evet abi.
Evet, gerçekten pek çok ailelerde oynadım.
Yer değişti.
Ben başka babalar oynuyorum. Hep nedense eşim, çocuklarım oluyor, torunlarım oluyor. Ama Atabeyoğulları ve bu aile gerçekten o sevgiyi de, hani onlar da öyle ama çok özel bir ailemiz var. Bu aileyi sadece rol ailesi olarak saymıyorum. Yapımından işte en başta yönetmenimize, yazarımıza gerçekten özel bir aile, çok samimi bir aile. Halkımız da samimi olanı, iyi olanı, iyilik önereni kıymetlendiriyor. O bakımdan iyi ki, iyi ki güzel hissedecekler. Hakan'a katılıyorum. Biz çok mutluyuz.
Eyvallah.
Lale Hanım buyurun.
<clears throat> Şu anda komedinin K'si yok ortada. Hiçbir yerde komedi diye bir şey yok. Ama biz varız. İzleyin. Mutlu olun. Teşekkür ederim.
Ben de çok heyecanlıyız demek istiyorum. Sıkıntılı geçirdiğimiz bu dönemlerde gerçekten 2 saatte olsa insanların gönlünü hoş etmek, sinema salonlarından iyi çıkmalarını sağlamak bizim en büyük temennimiz. Herkesi 3 Aralık'ta sinema salonlarına bekliyoruz. Keyifli izlemeler.
Buradayız.
Kahkahalarla koltuklardan düşe düşe gülmüştük. İkincisi de en az onun kadar iyi olmuş. Çok çok iyi olmuş. Ellerine sağlık.
Çok güldük ya. Acayip güldük. Senaryo harika. Sen ne diyorsun hayatım?
Evet, çok keyifliydi. Çok aktı yani her şey böyle. Hızlı hızlı.
Evet, çok güzeldi.
Yani bir dakika bile durmadık.
Oyunculuklar yani çok güzeldi. Onlar da çok iyiydi.
Evet, çok keyifli. Herkes tebrik ederim.
Çok mutlu olduk. İnşallah gişesi bol olsun.
Şahane bir film izledim. Böyle bir dönemde çok iyi geldi.
Çok beğendim. Bir defa çok sıcak film olmuş yani öyle Cem'in zaten kendi bir mizah anlayışı var. Onu sonuna kadar kullanmış bu filmde.
Biz Gökhan'la bu filme çok güldük.
Evet, ben de çok güldüm. Ben bayağı uzun zamandır izlediğim en iyi film olabilir. Komedi bayağıdır hasret kalmıştık galiba.
Kesinlikle Bir de
iyi esprilere, iyi tekste falan bayıldım. Çok
kurgusu harikaydı. Hakan Yılmaz'dan ilk başta nefret ettik ve sonra <laughs> çok iyi.
Hayır, oyunculuklar falan süperdi, harikaydı. Yazan ekibe de çok tebrik ederim. Yani Giray falan da var galiba.
Müthiş, evet, bütün ekip orada. Cem, harika bir film yapmışsın. Tebrikler.
Bayıldım. Birincisine de bayılmıştım. Çok çok iyi bir film bir kere.
Zorda kalmaları, her şey muhteşem bir film olmuş kardeşim. Eline sağlık. Burada bunu sana söylemek bana gurur veriyor gerçekten.
Bir Giray dokunuşu var sanki.
Ay abim ne demek? Estağfurullah. Hep söylemez Mahir Bey böyle şeyleri. Duymaktan çok mutlu oldum.
Ama gerçekten çok çok keyifliydi. Çok eğlenceli bir film olmuş.
İkincisini merakla bekliyordum. Ve yani muhteşem bir film olmuş ya.
Emeği geçen herkesin ellerine sağlık. Yani çok keyif aldık. Umarım izleyen herkes çok keyif alır.
Müthiş olmuş. Çok güzeldi. Çok beğendik.
Filme bayıldım. Çok güzeldi.
İlk filmdeki tadı birebir de hatta fazlasıyla yaşatan bir ikinci film var.
Muhteşem bir devam filmi olmuş. İlki kadar sıcak, samimi, çok güzel hisler bırakıyor film.
İnanılmaz iyi.
Çok eğlenceliydi. Çok güldük, eğlendik. Çok hoşumuza gitti.
Çok muhteşemdi. Çok eğlendik.
Çok güzeldi. Birin yerini aratmadı. Kesinlikle birin verdiği tadın üstüne çıktı. Mükemmeldi.
İnan gülmeye bu kadar ihtiyacımız varken biz çok eğlendik.
Her şeyle çok güzeldi, çok keyifliydi.
Çok eğlendik, çok güldük, çok kahkaha attık, çok güzeldi.
Ben çok sevdim, çok eğlendim.
Birinci filmi çok beğenmiştim, ikinci filmi merakla bekliyordum. Beklediğimize değdi, çok güzeldi.
Yani ekip çok iyi, hikaye çok iyi, duygudan duyguya sürüklüyor.
Çok eğlenceli, çok güzel bir film olmuş. Gişesi bol olsun inşallah.